Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı üzerinize olsun. Bugün on dördüncü Tevhid ayetindeyiz. Rad otuzuncu ayetin önce zahirini, daha sonra da batini açıklamasını yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Peygamber! Böylece seni de kendilerinden evvel nice ümmetler gelip geçmiş olan bir ümmete sana vahyettiğimizi kendilerine okuman için gönderdik. Onlarsa Rahman olan Allah'ı inkar ederler. De ki, o benim Rabbimdir. Ondan başka ilah yoktur. Ben ancak ona tevekkül ettim, tövbem de yalnızca onadır. Ayette onlarsa Rahman olan Allah'ı inkar ettiler ifadesi zikredilir. Ee, şöyle rivayet edilir. Resulallah müşriklerle Hudeybiye'de anlaşma yaparken anlaşmanın başına Bismillahirrahmanirrahim yazılmasını emretmiş. Kureyşli müşriklerse Rahman'ı yazma, biz onun ne olduğunu bilmiyoruz. Ey Allah'ım senin adınla yaz demişlerdir. İşte bunun üzerine bu ayet onlara cevap vererek buyurmuştur ki, ey Muhammed de ki o Rahman benim Rabbimdir, ondan başka ilah yoktur. Ee, bunun üzerine Allah ister Allah deyin, ister Rahman deyin, hangisiyle çağırırsanız en güzel isimler O'nundur buyurmuştur. Bu onlara Rahman'a secde edin denildiği zaman Rahman da neymiş dediler ayetine benzer. Aslında ayetteki Rahman'ı inkar ederler ifadesini alimler farklı şekilde yorumlamışlardır. Bazı alimler onlar Rahman adının Allah'a verilmesini inkar ediyorlardı. Yoksa Allah'ı değil şeklinde yorum yaparken diğer alimler de bu ayetle Allah'ı inkar etmiş olduklarını ifade ederler. Nitekim birisi onlar Muhammed'i inkar edip yalanladı dedikleri zaman buradan anlaşılan Muhammed ismi değil Hazreti Peygamber'in kendisi olduğu sonucunu çıkartmışlardır. E, ayette geçen Rahman ismi Allah'ın aleme yönelik terbiyesi, lütfu, şefkati ve rahmetinin genel ismidir. Böylece onun rahmeti Rahman ismiyle umumileşmiştir. E, Rahman, bütün alemi kuşatan genel manadaki rahmet kelimesinin mübalağa biçimidir. E, Allah Ümmül Kitap'ta yani Kur'an-ı Kerim'de dört rahmeti ifade etmiştir. E, bunlar da Er-Rahman ve Er-Rahim isimleridir. Rahman kelimesinin içinde iki rahmeti daha barındırır. Bunlardan birisi genel rahmettir ki o da nimet verme rahmetidir. Ancak Allah genel rahmetiyle rahimdir ki bu da onun kendisine vacip kıldığı zorunlu rahmete verilen isimdir. E, nitekim En'am suresinin elli dördüncü ayetinde Rabbiniz kendisine rahmeti yazmıştır diyerek bize bunu bildirmiştir. E, nimet verme rahmeti herhangi bir amel ile hak edilmez.
E, ve Allah kendisini salih amele muvaffak kıldığı kimselere kendisine yazdığı rahmetiyle muamele eder. Böylece bu rahmet sayesinde isyankar ve cehennem ehli, ehli kimseler e, yerleri cehennem olsa bile üzerlerindeki azabın son bulmasıyla rahmete nail olurlar. İşte bu nimet verme rahmetidir. Dolayısıyla Allah hem dünyada hem de ahirette Rahmandır. Rahim ise rahmetin ahirete tahsis edilmesidir. Rahman isminin hükmü arşın ihtiva ettiği her şeyde sabittir. Bu durum benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır ayetinde de ifade edilir. Dolayısıyla her varlığın nihai sonu rahmete nail olmaktır. E, araya bazı acılar, azap, hastalık girmiş olsa da Rahman isminin hükmünün varlığı söz konusu olduğunda bütün bunlar varlığa dünyada ve ahirette arız olan geçici durumlardır. Ee, Rahman en güzel isimlere sahip olduğu ve bu isimler arasında Eddar, zarara uğratan, El-Müzil, zillete düşüren, El-Mümit, öldüren gibi isimler de bulunduğu için e, alemde doğrudan Rahmet isminin değil, fakat onun arazlarının gereği olan şeyler de zuhur etmektedir. E, ancak bu arazların her biri içinde rahmeti barındırır. E, rahmet kelimesini aslında İbn Arabi sözlük anlamının dışında çok farklı yorumlamıştır. E, çok geniş bir konudur. İlerleyen videolarımızda inşallah rahmet kelimesini daha kapsamlı bir şekilde açıklarız.